Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün cuma, hayırlı cumalar olsun. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar yarın cumartesi günü Sıla yoluna gideceğim. Yalnız bugün fazla vaktim yoktu. Sıla yolunu düşünmeye, hazırlık yapmaya şimdi acele bir şekilde eve gidiyorum. Acele bir şekilde de bu videoyu size hazırlamak istedim. Bakın ne oldu? Bugün yeni arabamı aldım. Şöyle göstereyim size. VW Caddy. Tabii detaylı video gelecek arkadaşlar. Daha 98 kilometrede Zürih'ten iş yerine götürmüşler kullanarak. Burada eşyalarımızı şimdi acele acele attık arabanın içine. Çok özelliklerini daha bilmiyorum. Adam gösteren adam da kendisi de bilmiyordu. Dedik ne yapacağız dedi, YouTube'dan dedi öğrenirsiniz dedi. Ben de dedim ben zaten YouTube'u çok sevdiğim için ben onu YouTube'dan öğrenirim. Arkadaşlar şimdi isterseniz gelin buradan benim eve doğru yolculuk yapalım. Hem de bu yolu görmüş olursunuz. Çoktan beri bu yolu gelmedim, videosunu çekmedim. İsterseniz biraz da muhabbet edelim. Size bugün neler olacak, neler bitecek, ne hazırlıklar yapılacak, neler yapılmayacak onları izah ederim. Bir dakika şunu şöyle takayım buraya. Evet, fena değil galiba. Bu da yani arkadaşlar tam istediğim gibi oturmadı her şey. Ama araba yeni olduğu için kusura bakmayın. Bu görüntü böyle. Bu adam da ters tarafa gidiyor. Kardeşim sen öbür tarafa gitmen lazım. Otobanda durdum aceleden. Burası McDonald's. Bönsingen'e ait mi burası? Nereye ait burası? Ya işte Kanton Aargau'da benzinlikte durduk. Buradan şimdi yavaş yavaş evimize devam. Otobana çıkalım. Arkadaşlar şimdi eve gideceğim. Eşyalarımı hazırlayacağım. Bavulumu hazırlayacağım. Daha tam hepsi bitmedi. Arabayı yükleyeceğim. İçecekleri soğutmam lazım yarın sabaha kadar. O işleri halledeceğim. Tabii ki kendi özel ihtiyaçlarım var. Yemek yiyeceğim filan fincan derken. Bu arada akşam olur. Bu akşam Mehmet Asir Almanya'dan kardeşim canlı yayın yapacak. Oraya katılmak istiyorum. Tabii canlı yayına. Biraz da muhabbet orada yaparız.
Bilmiyorum artık konu bu akşam ne olacak ama sanırım Sıla Yolu olur bu akşam da. Biraz Sıla Yolu'ndan anlatırız. Avrupa'dan anlatırız. Artık bilmiyorum. Konu konuyu açıyor zaten, göreceğiz. Konuyu canlı yayını açarken zaten öyle konumuz şu konumuz bu demiyoruz. Yorumlar nasıl geliyor? Yorumlara cevap verirken zaten konu konuyu açıyor ve böyle saatler çok çabuk maalesef geçiveriyor. Ve dikkat ettiyseniz Mehmet Asir açtım, saat 8'de açtım mı bazen saat 12 oluyor. Ama 12'ye kadar ben fazla dayanamadım şimdiye kadar. Bir kere dayandım galiba. Ben 9.30-10'da yatıyorum ve size şimdiden söyleyebilirim. Ben bu akşam fazla uzun bir vakit kalamam. Çünkü erken yatıp yarın erken kalkıp çünkü Sıla yoluna gideceğim. Son hazırlıkları yapıp yola çıkacağım. Ve yolda da inşallah canlı yayın yaparak, güzel canlı yayınlar yaparak sizlerin oturma odasına yayınları aktaracağız, vereceğiz. Siz de inşallah bakarsınız diyorum. Tabii hepinizi davet ediyoruz. Bakmanızı da istiyoruz. Bir like verirseniz, yorum yazarsanız memnun oluruz. Herhangi bir sorunuz var ise sorularınıza cevap verirsiniz. Bu sabah arkadaşım bir tanesi yazdı. Abi veyahut da kardeşim, bilmiyorum artık benden büyük müydü küçük müydü, her neyse. Bize benzin mazot fiyatlarını da aktarırsan seviniriz. Tabii ki güncel fiyatları da size söyleyeceğim. İsviçre'deki fiyatları söyleyeceğim. İsviçre'de şu anda benzin fiyatları 2 frank 5 kuruş. Yani euro da aynı aşağı yukarı 2 euro 5 kuruş. Mazot fiyatları da 2.20 arasında değişiyor. Yalnız otobanlardan mazot alırsanız 10-15 kuruş fazla oluyor. Elinizden gelirse yani otobandan almayın. Otobandan çıkın, ilk benzinlikten alın, size gene daha ucuza gelir. Şimdiki navigasyonlarda da tabii bakma imkanlarınız var. Nerede benzinlik var, nerede yok. Ona göre benzininizi, mazotunuzu alabilirsiniz. Bakalım İtalya'da kaç para yarın göreceğiz. Kısmetse Slovenya, Hırvatistan'da kaç para, Sırbistan'da kaç para, Bulgaristan'da kaç para, Türkiye'de kaç para olmuş. Türkiye'ye gelince biliyorsunuz Çanakkale Köprüsü'nden geçeceğim. Çanakkale Köprüsü'nü çekeceğim. Onu Çanakkale Köprüsü'nü de bir daha göreceğiz. Tabii ki Mehmet Asir kardeşim çekti Çanakkale Köprüsü'nü. Azem abi İzmir'dekileri kanalı var. O çekti. Oradan da bakabilirsiniz. YouTube'dan Çanakkale Köprüsü'nden geçtiler. İki taraflı geçtiler, çektiler. Oradan da Çanakkale Köprüsü'ne bakabilirsiniz. Ve kısmet olursa pazar günü de ben geçeceğim inşallah ve Çanakkale Köprüsü'nü bir daha geçeceğiz. Yalnız ben Çanakkale Köprüsü'nü beleş değil, ücretli geçeceğim. 200 TL'miş geçmek. Artık O kadar olacak tabii. O 200 TL'yi vereceğiz ve geçeceğiz. Sanırım neydi onun ismi ya? HGS'ye biraz para yüklemem lazım veyahut da gişelerde ödeyeceğim. Artık bakarız. Durumlara bakarız. Yalnız ben size aktaracağım. Ne oldu, nasıl oldu, nerede ne kadar ödedim, bunları size aktaracağım. Aa, arkadaşlar sağda çiçekler de çıkmaya başlamış. İlkbahar geliyor. Yavaş yavaş ilkbahar geliyor. Şu anda hava sıcaklığı dışarıda 20 derece. Ben arabanın içinde klimayı hafiften açtım ama klimadan gerçekten korkuyorum. Türkiye'ye gitmeden evvel de hasta olmak istemiyorum. Onun için arada bir kapatıyorum. Full açmıyorum klimayı. Klima tehlikeli biliyorsunuz. Şimdi trafik buralarda iyi ama biraz sonra Zürih'e yaklaşınca arkadaşlar trafik tabii ki sıkışmaya başlayacak. Bu videoyu bu akşam yükleyeceğim. Yarın sabahta dediğim gibi artık bilmiyorum yola kaçta çıkarım. Saat 9-10 gibi herhalde canlı yayınlara başlarız zannediyorum. Ondan daha erken zannedersem yani fazla bakan da olmaz, öyle düşünüyorum ben. Saat 9-10 gibi herhalde canlı yayınlara ufaktan ufaktan başlarız. Ondan sonra İsviçre, İtalya, Slovenya, Hırvatistan o güzergahtan yarın Türkiye'ye gitmeyi düşünüyorum. Nasip kısmetse dönüşte de Macaristan üzerinden geri dönmeyi planladım. Tabii her şey nasip kısmet diyelim. Biraz evvel Gotthard ayrılımı yaptı. O yol sağdan İtalya'ya doğru gitti. Onu da gördük. Şimdi Lenzburg'a doğru yol alıyoruz. Ve burada ileride bakın fren yapıyorlar. Trafik sıkışmaya başladı. Burada Lenzburg'da da trafik sıkışması oluyor. İsviçre'yi görmek isteyenler, tanımak isteyenler Bakabilirler. Burası da arkadaşlar bir nevi yani Sıla yolu. Şimdi bu bölgede oturan adam, Münih üzerinden gitmek isteyen adam bu yoldan gidiyor. Bu da yani bir sıla yolu. Zürih'e gidiyor. Zürih'ten St. Gallen'e doğru yol alıyor. Ondan sonra Avusturya'ya geçip oradan Almanya'ya, Münih'e doğru yol alıyor. Ondan sonra Salzburg'a doğru yine Avusturya'ya geçiyor ve ya Slovenya'ya doğru yol alıyor veyahut da Macaristan'a, Viyana'ya doğru yol alıp Budapeşte'e doğru yol alıyor. Oradan da Sırbistan'a geçiyor. Veyahut da Romanya'dan gidiyor. Artık hangi güzergahtan giderse bazı vatandaşlarımız da tabii ki Romanya'dan gidiyor. Bakalım arabanın koltukları uzun yolda nasıl, onu da göreceğiz. Ama şimdiye kadar bir değişiklik yok yani bir saçmalık yok. Kullanması filan gayet güzel arabanın. Öndeki amcam da sigara ızmaratını dışarı attı. Oğlum yasak öyle şeyler İsviçre'de. Atma ızmaratını dışarı. Bak polis görürse ceza yersin. Şimdi biraz sonra Lenzburg'un yanından geçeceğiz. Lenzburg'da ben meslek okuluna gittim. Kalefercilik okuluna gittim. Orada kalefer tesisatları üzerine 3,5 sene okula gittim. Orada imtihanlar gördüm. Orada diplomamı aldım arkadaşlar. Gelecek çıkışta Lenzburg. Oraya giden belki gençlerimiz vardır. Orada okula giden gençlerimiz vardır. Bakın ileride yazıyor Lenzburg Wohlen çıkışı. Burada da hayatımızın birkaç saatini, günlerini, haftalarını geçirdik diyebilirim yani. Çok heyecanlı günlerde. Tabii ki imtihanlar biraz bizi terletiyordu. İmtihan korkusu falan da vardı. Normal. Heyecan vardı. Kazanacağım mı, kazanamayacağım mı? Ama şükür gittik, imtihanımızı yaptık, kazandık, diplomamızı aldık. Oo, çok seneler oluyor. Kaç yaşındaydım? 18 yaşındaydım arkadaşlar. Şimdi 54 yaşındayım. İşte hesaplayın.
Evet arkadaşlar, fazla uzatmak istemiyorum videomu. İnşallah yarın canlı yayınlarıma katılırsınız. Takipte bulunun. Abone olmayı unutmayın. İsterseniz zile de tıklayın, oradan da haber gelsin size. Canlı yayın yapacağım zaman size haber gelsin. Ona göre canlı yayınlarıma da katılırsınız. Sıla yolunu görürsünüz. En yeni durumları da öğrenmiş olursunuz. Devamlı bilgi vererek, sınırlardan geçtikten sonra bilgileri vererek yarın nasipse yolumuza gideceğiz arkadaşlar. Şimdiden hepinize hayırlı hafta sonları olsun diyorum. Kendinize dikkat edin, dinlenin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.